Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Camiden gelirken babamla beraber geliyoruz ya. Birkaç kelam arkadaşlar da var, tefekkür ettik. Bugün de geçmişi hatırladık. Yani günümüzü ve geçmişi hatırladık. Gelirken yol kenarındaki otların bile hep farklı farklı modellerde, boylarda, yapıda olduğunu tefekkür ettik. Otların bile. Hatta bizim memlekette evin önünde küçük bir yer var. Ramazan bayramında sökmüş atmıştık topraktan o otları. Şimdi tekrar türemiş. Aynı şey sanki nereden geldi, nasıl türedi, ne hikmetse. Sonra insanların fakirliğinden ve zenginliğinden sohbete dönüştürdük ki şöyle, insanlar eskiden yoklukta ne zahmetler, ne fakirlikler çektiğini konuşmuştuk. Şimdi de varlıkta umursamamazlık, şükürsüzlük, Allah'a itaatsizliği konuştuk. Şöyle ki eskiden insanlar gerçekten fakirmiş. Ne duş imkanı varmış, ne yatacak yerleri varmış. Bir göz oda içerisinde yazın, kışın nasılsa işte öyle bir zor koşullarda bir hayat sürülmüş. Gerçekten zor. Yani bugün düşünsene, insan 2 gün üst üste duş almasa bile kokuyor ki vesselam, hissediyor, rahatsız oluyor yani. Yani bir yerden bir yere giderken parfüm sıkıyor da deodorant bir koku oluşmasın, bir sıkıntı, bir rahatsızlık vermeyelim diye bastırılmaya çalışıyor. Ama geçmiş dönemde ne oluyormuş? Onu konuştuk bugün. Geçmiş dönemde de inan insanlar fakirlikten, imkansızlıklardan kirlene kirlene insanın üzerinde haşeratlar oluşurmuş yani. O derece. Yaşlı insanlar falan yani anlatılacak gibi değil. İnsanlar fakirlikten akşamları ocak başında elbiselerini çıkartırlarmış. Böyle, çok özür dilerim yani bu belki hoş olmayacak ama bitlenirmiş de elbiselerini sirkeleyince ocağın yanında böyle ocağın üstüne doğru sirkelerlermiş de çatır çatır bitler dökülürmüş, ses gelirmiş yani vesselam.
Zor zamanlarmış, zor. İnanılmaz zor zamanlarmış. İnsanlar yokluk içerisinde, imkansızlıklar içerisinde beden gücüyle ne yapabilirse o şekilde bir hayat yaşamışlar. Ama şimdi varlık içerisinde, şükürsüzlük içerisinde bir hayat yaşanıyor. Vesselam. Gerçekten ikisi arasındaki fark, biri yoklukta Allah'a şükretmek, ne kadar kulluk edebiliyorlardı, ne kadar temizlik edebiliyorlardı. Gerçekten çok önemli. Şimdi de varlık içerisinde, isyan içerisinde namaz kılmıyor, edep, ahlak yerlerde sürünüyor. Ondan sonra iman, itikat mevzuları çok zayıfladı. Yani neyse, herkesin bir imtihanı var. Maksadımız burada medyatik olmak, ondan sonra riyakarlık yapmak değil. Allah kalplerde olanı biliyor. İki kelam ettik. Allah'a hamd eden, şükreden kul olabilelim diye lisanımızı Rabbim İslam üzerine eylesin. Lisanımızı İslam üzerine anlaşılır eylesin. Vesselam. Neslimize, evlatlarımıza, bizlere iman, şuur, namaz aşkı versin. Herkese hayırlı işler diliyorum. İslam üzerine bir hayat nizamı diliyorum. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.